Değerli izleyenler, Bandırma'nın önemli hastanelerinden birindeyiz. Bandırma Royal Özel Hastanesi. Yanımda başhekim Sayın Elif Esendemir var. Elif Hanım aynı zamanda kadın doğum uzmanı. Elif Hanım, nasılsınız? Sizi ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Efendim, önce bir sizi tanımak isteriz.
Hı hı. Ben operatör doktor Elif Esendemir, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu hastanede görev yapıyorum ve kısa bir süredir de başhekimlik görevini de yapmaya başladım. Aslen Eskişehirliyim. Bir süredir buradayım.
Evet. Peki. Ee, on dört Mart Tıp Bayramı.
Evet.
Tıp Bayramı hakkında düşüncelerinizi, duygularınızı almak istiyorum.
On, evet, on dört Mart Tıp Bayramı tabii bizim için e, önemli ve anlamlı bir bayram. Aslında ortaya çıkışı e, işgal yıllarına dayanıyor. E, on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda e, tıbbiyelerin İstanbul'daki işgalcilere e, karşı tepkilerini göstermek amacıyla e, başlattıkları bir direnişle ortaya çıkıyor aslında ve o tarihten bu zamana kadar da e, her yıl e, hem bu direniş ruhunu yansıtmak için hem de e, sağlık çalışanlarına olan minnettarlığı e, dile getirmek için kutladığımız, yüz yıl aşkındır kutlanılan bir bayram ve sadece Türkiye'de kutlanıyor bildiğim kadarıyla, başka bir ülkede kutlanmıyor. E, o açıdan bizim için önemli. E, tıp, yani tıp hekimliği e, tabii hem eğitimi hem sonrası e, özellikle yani oldukça zor, meşakkatli ve özveri, fedakarlık isteyen bir meslek. E, bu vesileyle de hem o işgal yıllarında şehit düşen hem sonrasında e, gerek depremde, doğal afetlerde, gerek pandemide e, ya da sağlıkta şiddet sonucu hayatını kaybeden e, bütün hekimlerimizi de anmak isterim. Onların da hakkı ödenmez. E, onun dışında tabii ki biz de e, kalanlar olarak e, görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Evet, e, layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. E, Cumhuriyet'in getirdiği bize kazan, kazanımların e, değerini bilerek diyeyim, e, bilimin e, ilkelerinden e, vazgeçmeden, mesleki etik ve ahlaki değerlerden uzaklaşmadan mesleğimizi yapmaya devam ediyoruz.
Işıldı.
En iyi şekilde yapmak tabii bizim e, birinci görevimiz ama bunları yaparken tabii bir takım sıkıntılarla e, karşılaşabiliyoruz özellikle son zamanlarda. E, Tabii bunlarla e, diren, yani nasıl diyeyim, o en baştaki belki direniş ruhu şimdi yine e, farklı bir formda evrilerek devam etmesi gerekiyor belki yine. Biz her şekilde mesleğimizin başındayız. Fakat tabii bizim direniyor olmamız e, bu sorunları e, hani göz ardı edilebileceği anlamına gelmiyor bence. E, bunların en yakın zamanda çözüme kavuşmasını diliyoruz. E, özellikle işte e, özlük hakları, meslektaşlarımın çalışma koşulları, bunların düzeltilmesi için sağlıkta şiddetin özellikle mutlak suretle son bulmasını dilediğim bir bayram olsun istiyorum.
Tabii.
Onun dışında beyin göçü son zamanlarda çok önemli.
Çok önemli.
Yani hiçbir meslektaşımın e, mesleğini hani yurt dışında, yani memleketinden, vatanından uzakta e, yapmak zorunda kalmadığı e, yıllar diliyorum, böyle söyleyeyim. E, bu şekilde yani kısacası bütün meslektaşlarımın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.
Elif Hanım, e, hastaneniz çok yoğun ilgi görüyor vatandaşlardan.
E, evet.
Kaç doktor görev yapıyor şu anda?
E, şu anda ortalama olarak otuz sekiz poliklinik doktorumuz var. yedi tane de acilde e, doktor arkadaşımız var. E, bu şekilde bayağı hemen hemen her branşta e, hizmet veriyoruz.
Evet.
Birkaç tane özellikle branş dışında e, hemen her branşta hizmet veriyoruz.
E, bunun dışında tabii estetik ameliyatlar da yapılıyor değil mi Elif Hanım?
Evet. Yani ben kendi branşım adına konuşursam genital estetikle ilgili hemen hemen her ameliyatı hem cerrahi tedavi hem de medikal, cerrahi dışı olan medikal işlemleri yapıyoruz. E, onun dışında evet, şu an bir plastik cerrahi yok burada. E, fakat diğer branşlardan da genital, e, genital diyorum, medikal estetik işlemleri yapılabiliyor. E, o şekilde yani çoğu işlem yapılıyor.
Evet. E, efendim e, aylık hasta sayınız?
Aylık hasta sayımız e, poliklinikte yaklaşık on iki bin civarı diyebiliriz. Acilde de dört bin dört bin beş yüz civarı denilebilir.
Evet. E, tabii doğum oranlarından da biraz bahsedelim.
Hı hı.
Aylık doğum ne kadar? Bunun kaçı sezeryan?
Evet. Doğum oranları e, tabii her ay değişmekle birlikte ortalama elli altmış civarı diyebiliriz. E, bizim tabii biraz hani sezaryen oranlarımız nispeten şey olabilir. Ortalama yüzde elli civarı normal doğum e, sezaryen diyebiliriz. Tabii e, gönül ister ki bunları biraz daha aşağı çekmek sezaryen oranlarını. E, evet, sezaryenlerde yani yüzde elli diyebiliriz.
yüz elli.
Hı hı.
E, doktorların genel sorunları nedir Elif Hanım? Yani ne gibi sıkıntılarınız var? Ülke genelinde dediğiniz şiddet olayları tabii olmamalı.
Hı. Evet.
Onun dışında nelerle karşılaşıyorsunuz?
Sağlıkta şiddet tabii ki yani en başta gelen, bence ilk başta çözülmesi gereken.
Çözüm bekleyen.
E, onun dışında e, eğitim kalitesinin arttırılması bence e, gerekir. Çünkü tıp fakültesi sayısı artıyor evet ama hani ne kadar nitelikli eğitim veriliyor o tartışılır. Onun dışında benim kendi asistanlığımdan hatırladığım işte çalışma koşulları gerçekten çok zor, çok uzun süreler nöbet, e, mesai yapıyorduk. Hani benden sonra, ben mezun olduktan sonra bir takım düzeltmeler yapıldı ama ne kadar e, işleşti onu bilemiyorum tabii ki.
Evet.
E, genel olarak böyle.
E, efendim e, Avrupa'da bir hastanın muayene süresi en az on sekiz dakika olmalı e, deniliyor. Ama Türkiye'deki devlet hastanelerinde yoğunluk nedeniyle üç beş dakikada bitiyor.
Evet, o çok mümkün.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Bu konuda ne düşünebilirim tabii ki? Çok insancıl, yani insanlık dışı, insancıl olmayan bir, yani hem ne hekime, sağlık çalışanlarına yakışıyor hem de vatandaşımıza da yakışmayan.
İkisi de mutsuz.
Ee, evet, iki taraf da mutsuz.
Hekim de evet.
Zaten e, sistemin düzelmesi için her iki tarafın da mutlu olması ve memnun edilmesi gerekiyor. Ee, dileriz en kısa zamanda düzelir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Tıp bayramınızı kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Bandırma Royal Özel Hastanesi Başhekimi, kadın doğum uzmanı, kadın hastalıkları uzmanı Sayın Elif Esendemir'le birlikteydik. Operatör Doktor Sayın Elif Esendemir düşüncelerini, duygularını bizlere yansıttı. Ona tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın efendim.